Ahmet dışarı çıkarken İpek'e sordun mu?
Sormadım canım, ne soracağım?
Kazak erkeğim benim ama modeli cilveli Selanik. Ya!
Ya Ahmet çok güzel yemek yapıyormuşsun. İnsan bir gün bize de yapar ya.
Ya Serkan, durum bildiğin gibi değil kardeşim.
Nasıl yani? Söyle de bilelim.
Söylersem iddiayı kaybederim. O zaman da İpek bir yıl boyunca canımı okur. Gel iki gün, gel.
Vallahi yemek sende, bulaşık sende, çamaşır sende. Senin gibisini bulsam hiç durmam, hemen evlenirim. <laughs>
Serkan, her şeyin bir sınırı var. Ayıp ediyorsun ama. Ya sonra üstüne gidersen kadın gibi ağlamaya başlar, susturamayız. <laughs>
Ahmet abi, kılıbık olmuşsun.
Al işte zaten bir hamamda bir de Serkan'la Osman abi söyle bütün Türkiye duysun.
Aman abi kızma. Kızarsan sonra kadın gibi yüzümü cırmıklarsın falan.
Ama. Efendim. Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ne oldu?
Bir arkadaşımla bir işim var da onunla buluşmaya gidiyorum.
Bırak oğlum, yeme bizi. Karın arıyordu, gördüm.
Gitme oğlum. Çok yüz veriyorsun.
Acil bir şey varmış. Bakmam lazım.
Delikanlıysan gitmezsin oğlum.
Allah Allah! Hem delikanlıyım hem de gidiyorum. Var mı?
Tüy siklet delikanlı. <laughs>
Bittin sen İpek, bittin.
Vallahi bir telefonla Ahmet'in kalkıp gelip bize kahve yapacağına inanmıyorum.
Gelecek.
Benim tanıdığım Ahmet hayatta öyle bir şey yapmaz.
Gelecek.
Evet, nedir?
Hayatım bize iki kahve yapar mısın?
Sütlü mü, sütsüz mü?
Deryacığım nasıl alırsın kahveni?
Sütlü.
Benimki sade olsun.
Peki hayatım. Burnumuzu gösterdik, iş buyuruyor. Oh, oh! Maç yok. Köfte yok. Millete madar etmesi cabası. Resmen beni kölesi yaptı be. Sen dur, dur. Sıra bana da gelecek. Terbiyesiz.
Kızım ne yaptın sen buna?
Bizim de bir bildiğimiz var.
Vallahi bu işin sırrını öğrenip satarsam kesin zengin olurum. Ne yaptın anlat hadi.
Ay söyleyemem işte, adı üstünde sır. Nedeni değil, sonuç önemli.
Ay ne zahmet ettin.
Ne zahmeti canım?
Akşama ne yemek yapmayı düşünüyorsun hayatım?
Yemeği de mi o yapıyor?
Evet. Bunda şaşırılacak ne var? Hayat müşterek şeker.
Canım ne istiyor karıcığım?
Şöyle güzel bir salata, yanına et ve spagetti.
Tabii karıcığım, tabii.
Deryacığım akşam yemeğe sen de kal. Bir sofra kuruyor, inanamazsın.
Dayan oğlum, dayan, dayan. Sadece bir gece ve bir gün kaldı, dayan.
Sen buna ne yaptın Allah aşkına?
Üzümü niye bağını sorma demişler.
Ay şahane bir şey olmuş bu. Bununla ben bile evlenirim.
Gelme boyuna Ahmet. Bakma oraya, başka şeyler düşün. Maliye Bakanı, pirinç fiyatları, petrol aldı başını gidiyor. İyi geceler. Tsunami, diferansiyel, ön balatalar. Yakında balataları sıyıracağım.
Hayat, niçin sırtını döndün?
Ben sana şimdi öpücük atacağım, sen bana hayır diyeceksin. Ben kafayı yiyeceğim, ısrar edeceğim. Ondan sonra da iddiayı kaybedeceğim. Kalsın.
Ama sen sırtını dönersen ben sana sarılamam ki.
Sarılmak mı?
Evet. Ha, sadece sarılmak.
Sadece mi sarılmak?
Evet, birbirimize sarılıp uyuruz.
Oho!
Yoksa bir sorun mu var?
<laughs> Yok canım. Ne sorun olabilir ki? Yok. Canım.
Ramo, ben bu canlı müzik işinden vazgeçtim.
Yapma be abla. Bugün biri daha gelecek, ona baksaydın. Bak ben hem müzik aletini kontrol ettim hem kendisini. Dört dörtlük. Bu sefer beğeneceksin abla. Aha geldi işte.
Bu mu?
Hı hı, bu.
Tamam. Hemen işe alıyorum. Başlasın.
Ramazan Bey'le görüşecektim.
Evet, Ramazan Bey benim. <laughs> Sizi kafemizin sahibesiyle tanıştırayım, Yeşim Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Ben size özel bitki çayımızdan ikram edeyim. Bu arada da ücreti konuşuruz.
Oo Derya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ramo. Bu rahat koltuklar neden her geldiğimde boş böyle?
Ben kimseyi oturtmuyorum da ondan.
Niyeymiş o?
Hani belki siz gelir oturursunuz diye.
Buyurun.
Kim bu adam Ramo?
Tamam mı? Kafede müzik olayına giriyoruz da kendisi gitar çalacak.
Gitarı bilmem ama bence kalp çalacak.